Akzo severler, videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün kendi golem ordumuzu kuruyoruz. Görüyorsunuz burada golemler fight atıyor ve kendi golem ordumuzu kurmaya çalışacağız. Videoya geçmeden videoyu beğenip özellikle abone olursanız çok çok mutlu olurum. elli bin aboneye doğru gidiyoruz. Desteklerinizi bekliyorum efendim. Şimdi bak burada bir tane golem var, görmüş olduğunuz gibi. Bir tane golem var bak. Ana oğlum golemim direkt gitti. Ana. Bak ben buna savaşabiliyorum. Mesela N P C diyor. Hadi bakalım savaştayım. Aa bunlardan para alıyorum. Seni yenebilir miyim? Seviye üç, yüz para aldım. Oğlum çok iyi. Böyle böyle de para kasıyoruz. Bak bizim goleme bak. Bizim golem orada yalnızlıktan adam. Bir level bir de ya. İndirin. İndir oğlum bunu da. Sen de gittin ve sen de gittin. dört yüz elli paramızı cuk aldık. Bunun hemen elli altını şöyle alalım. Şöyle bir videoya yorum atarsanız çok çok mutlu olurum. Her yoruma da kalp atmaya çalışıyorum. Şimdi burada toplayabiliyoruz. Otomatik toplamayı tabii ki de paralıdır. Maden yükseltmesi alabiliriz. Duvar var, golem var. Bence biz bir tane daha golem alalım ve go-, golemlerimiz biraz şey olsun, yükselsin abi. Şu golemi de aldım. yüz elli görmüş olduğunuz gibi. Aa okçu da alabiliyoruz. Okçu golem alacağız. Tamam tamam dur bakalım. Şimdi önce şuraya bir... Oğlum oha. Oğlum ne oluyor? Nereye atıyor bunu? Ana oğlum el bombası paralıymış. Dur. Dur. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Çok sıkıntı yalnız. Çok sıkıntı bu. Şunu aldım tamam. Oğlum bu ne? Adam benim orduma geliyor. Ne yapacağım? Oğlum bu ne? Ne yapacağız buraya? Oğlum adam buraya geldi bir anda. Eyvah öleceğim mi? Hepsini öldür tuşu için Robux. Oğlum bu ne? Kaldık böyle. O P baltı ne kadar? O P baltı çok pahalıymış hocam. Bu ne? Bizde o kadar para mı var? Oğlum adam geldi buraya bırakmıyor. Ne yapacağız? E burada kaldık hocam. Şuraya bir... Bunu da atamıyoruz. El bombamız da yok. Tamam dur. Şöyle şöyle buradan para kasacağız dayı. Başka yapacak bir şey yok. Şunu indirdim. Seni de indirdim. Güzel bak. Bayağı bir para kastık ya. Tamam. Olsun olsun. Hiç sıkıntı değil. Hiç sıkıntı değil. Gitme gitme gitme. Sakın gitme. Sakın gitme. Bak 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 şimdi çok iyi oldu bu. Buradan var ya efsane para kastık. Bak bak. Oy. Buradan inanılmaz bir para kastım. bin dört yüz para oğlum. Oha çok iyi. Çok iyi bir anda para kastık. Şuradan maden yükseltmemizi alalım. Bu maden yükseltmemiz de önemli bizim için. Bakın buradakiler bize daha fazla para topluyor. Kontrolde şu an saldır tuşundayım. Savun tuşu da varmış ama. Saldır hocam. Top ne? Top mu alıyoruz? Oo topumuz olsun. Aynen öyle. Şöyle saldırın N P C. Oğlum bu N P C ne böyle iki yüz elli altın verdi. İkinci topla biraz pahalı. Hediyemiz hazırmış. Hemen yüz nakitimiz daha buradan aldık. Burada okçularımız var tabi. Bunlar gelişiyor. bin paraya ekstra hemen alıyoruz. Başlangıç paketi var. on bin para. Bir şey diyeyim mi? Ben bunu alırım kardeşim. Ben bunu alıyorum. on el bombası veriyor. Bize on bin para veriyor. Ve bize var on bin para var ya, bizi inanılmaz yükseltir. Hemen şöyle başlangıç paketini aldık. Ve işte bu. İşte bu. Şimdi şurada çekici alayım hemen. Bakın artık çekici de kuşanacağım. Aynen öyle. Çekicim var artık. Güzel.
Şuradan yükseltmelerimizi yapalım. Bunu bine yükselteyim. Hemen şu okçuyu da aldım. İki tane okçumuz var. Yükseltme yaptım. Yükseltici şurayı açtı. Ha, bakalım neler neler açılıyor bir anda. Şuradan rebirth ne zaman? yüz K oluştuğumuzda rebirth atabiliyoruz. Burada demirci mi var? Bu ne işe yarıyor sen? Herhalde bu bize daha güçlü kılıçlar veriyor. Oğlum ne oluyor? Baskın yedik. Baskın yedik, dur. Of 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 of. Nasıl vuruyorum? Nasıl vuruyorum? Belli değil. Haydi oğlum. Çok iyi. Kalkanları tuttuk, tamam. Tamam. O can yenilenme, can yenilemeyi yapamazsın sen. Bir şey diyeyim mi? Bayağı iyi para kastık burada. Yükseltmeyi bine hemen yapalım abi. Güzel. Bakın yükseldi şu an. Yine bine yükseliyor burası. Maksimum oldu. Tamam, buraları şöyle biz hemen bir yükseltelim. Buralar iyiymiş. bin üç yüze yükseldi. Burası bin altı yüze. Evet. Buraları üç level yaptık. Artık buradan çıkanlar üç seviye. Yani en yüksek seviyeden çıkıyor. Ben artık savaşacağım abi. Böyle ben böyle bir şey göremem. Savaşıyoruz. Savaşıyoruz. Şurada O P hediyelerde on altı saniye yine yüz verecek. Aha. Silahlara bak. Silah sıkıyorlar. Haydi çocuklar. Biraz saldıralım, bunları alalım ya. Böyle olmaz. N P C'ler haydi oğlum. Bir şey diyeyim mi? Ben de efsane vuruyorum. Tabii bu kılıca daha fazla para verdik. Doğal olarak daha fazla vuruyor. Gelin bakayım siz. Siz gelin bakayım. Zırh mır lazım bana acil. Allah bana sıkıyor. Oğlum sıkmayın, gidin. N P C gel oğlum. Eyvah eyvah, bana sıkma, bana sıkma. Şuradan bu el bombası atalım şuraya. Oy. Tekrar el bombası. Bir tane daha. Oğlum bu ne, bunlar niye ölmüyor? Canları çok az. Ölme, öleceğim. Öleceğim ama yapacak bir şey yok. Öleceğim ama tamam. Öldüm ama bize bayağı bir şey verdi abi. Çok iyi oldu. Çok çok iyi oldu bu. Hemen buradan yine çekicimizi alalım tabii ki de. Şöyle yine kuşandık çekicimizi ve gidiyoruz. Gidiyoruz. En güçlü krallık ben olacağım abi. En güçlü krallık ben olacağım. Gelin bakayım siz buraya. Gel gel gel. Oy. Ne vurdum be? Ne vurdum be? Sen de gel. Tamam. Allah bu ne? Bu ne, git. Git. Çocuklar saldırın şunlara. Çocuklar saldırın. Hop. Bomba atıyorum. Bomba atıyorum. Çok az vuruyor. on vuruyor ama ya. Ölür müyüm? Tamam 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 tamam. Her öldürdüğümde bu arada gücüm artıyor. Şöyle göster göstereyim size. Ay öldüm. Çok çok kötü öldüm ama ya. Oğlum adamlar buraya kadar geldi. Şu yüzü hemen alıp hemen çekiçle fightlayalım. Hemen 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 hemen. Bizim de gücümüz artıyor burada görmüş olduğunuz gibi. Şurada otomatik topla şeyimiz. Oğlum iki yüz mü max alabiliyorsun? Ana! Oğlum şaka mı? Adamlar max iki yüz toplayabiliyormuş zaten. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Dükkana bakalım. Dükkanda alınabilecek bir şey var mı? Bir boss yarat var yetmiş dokuz Robux'a. Ona gerek yok hocam. O, o kadar değil. Ona gerek yok. Çocuklar bir gidin bakayım, siz bana para toplayın ya biraz. Aynen öyle. Bak aslında şu sağ tarafa bir anda dalsam. Ölmeyeceğimi bilsem var ya dalarım ama işte öleceğimi biliyoruz. Öleceğini bilince kötü oluyor. Şöyle gittik. Aha şuraya dal. Şu Mustafa'yı indirebilirim ha. Mustafa! Eyvah adam adamın şeyine gel. Adamın base'ine niye giriyorum ki? Kafaya bak benim. Adamın base'ine girersem tabii ki de ölürüm. Bak yüz altmış sekiz topladı. Hemen şuradan toplayacağız hocam. Hızlı hızlı toplamamız lazım. E, on bine diyorum ki katana alayım.
Ne diyorsunuz? Gerçekten <laughs> öyle bir soruyorum ki sanki görüyormuş gibi. Yani ben on bine e, katan alayım diyorum. Sonra okçuları geliştiririm. Zaten buradan daha çok ben kendim vurarak kaz- kazanıyor gibiyim. Şöyle. Şöyle aynen öyle. Aynen öyle. Çok iyi gidiyoruz. Can yenileme. Sakın can yenileme. Sen izin vermiyorum can yenilemene. Harika gidiyorum. Bir N P C daha öldürdüm. Şuraya... Oğlum boss. Bu ne? Oha öldürdüm, yüz para geldi. Boss'u, buradaki minik boss'u öldürünce yüz para geldi. Güzel. Bak silahta uzaktan uzaktan sıkıyorsun. Ayıp değil mi? Eyvah o ne? Oğlum çok hasar yedim. Ne oluyor? Aa bunlar benim askerim değilmiş. Oğlum kendi askerim sanıyorum. Değilmiş. Eyvah eyvah hemen şuradan yüzü tekrar alalım. Çok hızlı yapıyorlar bu arada. Tebrik ediyorum çocuklar sizi. Çok hızlı yapıyorsunuz da. Abi şunu niye yükseltme izin vermiyor? O işte çözemedim. Bu demirci bize orayı açtırdı. Şunlar ne bakayım? Bu ne kadar istiyor? elli bin için yeni ada. Şu ne? Hemen şuraya da bakın. Kahraman yeniden canlandırıcısı da. Ha binmiş. Bu ne? Oha! Bu ne? Burada yığ. Yeniden rol atma. Bakalım ne gelecek? Duvar elektrik. Aa on üç tane hakkımız var. Oğlum ben istediğim kadar atarım buraya. Dur bekle. Rahip. Aa can veren adam. Demek ki buradan alıyorlar. yüzde yirmi dokuz ama on bir tane hakkımız var ya. yüzde yirmi dokuz şimdilik rahibimiz olsun abi. Bize rahip atsın. Rahip can yeniliyor. Orada görmüştünüz. Zaten bakın burada uzakçı. Aha çalışın çocuklar çalışın. Ben hemen şuradan hemen şuradan iki yüzüm dolmuştur aynen öyle. Abi iki yüz on çalışmaya ne çabuk duruyorsunuz siz de ya. Aa adam gitmiş. Yeni biri gelmiş oraya hemen. Yeni biri geldi işte onunla kapışacağım hemen. Gel gel. Goat Leo. Goat Leo gel bakayım sen. Bomba atma. Bomba atma Goat Leo. Bomba atma. Gel bakayım. Gel bakayım. Gel bakayım. Seni böyle haşat ederim. İşte bu kadar. Haşat ettik Goat Leo'yu. Bunları öldürüp ben çıkar. Ben gider peşimde. Peşimde canım çok az. Peşimde canım çok az. Git. Askerlerimle savaş. Benimle, benimle uğraşma. Benim askerlerim seviye üç. Şu an birinci sıradayız. İşte bu. Şu an şu an kar, kardeşim en iyi en iyi şeyi bende. Hemen şuradan yine toplayalım tabii ki de. iki yüzümüz dolmuştur. Tam zamanında gittim yalnız. Canım biraz yenilebilir mi ya? Rahip. Rahip neredesin? Rahip bana can, benim canımı yenile çabuk. Çabuk benim canımı yenile Rahip. Rahip <laughs> biz, bizim umurumuzda değil herhalde Rahip ya. Şöyle hemen şöyle yapalım. Bak bunlar benim askerim değil. Bunları öldüreceksin. Bunları her öldüğüm bana elli para veriyor. Bu arada elli para çok iyi. Gücüm de yüz elliye kadar çıktı tabi. Bu arada bu videoyu buraya kadar izlediyseniz bir videoyu beğenip kanala abone olursanız çok çok mutlu olurum. Şöyle indirdik. Her yorum atanda kalp atıyorum, onu söyleyeyim. Yorum yazabilirsiniz. Bu oyunu biliyorsanız eğer daha nasıl iyi oynayacağım hakkında da yorumlar yazabilirsiniz. Şimdi şuradan hemen iki yüzümüzü alalım. yüz elli iki mi? Beklentimin altında kaldın. Beklentimin altında kaldın. Ben sana söyleyeyim, biraz daha geçmen lazım yani sanki. Goat Leo geliyorum. Leo ya öleceksin ona ya da benim olacaksın Leo. Leo git bakayım.
Uy, Leo'ya bir vurmuşum ve on K oldu. on K oldu, çok iyi. on K'yı yaptık. Hemen şuradan hediyemiz ne bu hediyesi? Döndürmeler. Aa, o şey hakkı veriyor demek ki. Tamam. Şuradan hemen bunları aldık. Şöyle bunu da yıktık. Ve on bine kendimize katana alıyoruz. Niye katana alıyoruz bilmiyorum hocam. Çünkü katana almak istiyorum. Şuradan harika kılıçla bir yirmi beş bin almadan önce daha önce e, oğlum şuna bak. Efsane gözüküyoruz. Çocuklar saldırın, ben size çok çok güveniyorum. kırk vuruyorum artık. Bak hadi oğlum. Hadi alırım. Alırım. İşte bu. Aldım. Seni de indirdim. Eyvah. Git tamam, kaçar. Goatlo'ya gelme. Gelme, ben kaçar. Hop bir tane vurduk buraya da. Canım var. O kadar küçük, öldüm. Öldüm. Çok belliydi ama öleceğim. <laughs> Adam nasıl peşimden geliyor. Git. iki bine güç şey oluyormuş. Hemen şuradan şey yapalım. Bu iki bin, bu üç bin, bin, aa bin beş yüzde yine okçu açalım. Bir tane daha askerim olur. Aynen öyle. Aa, bundan sonra iki bin beş yüzde güçlü açıyoruz. Yani daha başka başka şeyler açacağız. Tamam bak bu güzel. Açalım hocam. Oğlum o N P C niye onun üstünde la? Sen onun niye üstündesin? Aha N P C, hadi bakalım. Bunu aldık. İşte bu. Gel Leo buraya. Kaçma, gel gel. Kaçma kaçma. İşte bu kadar. Leo'yu da indirdik. Leo'yu yedim. <laughs> Leo'yu yedim. Oğlum karşımdaki adam çok iyi bu arada. Yani şu adam duvar falan almış full. Ama seviyeleri iki tabi. Bizim kadar iyi değil. Seviye iki alınca da daha fazla para kazanıyoruz tabii doğal olarak. Ben bak buraya kadar gelirim. Buradan sonra gelmem. O topçu bana ateş ediyor çünkü. O top, aha. Benim askerlerim bayağıdır yaşıyor ve hiçbir ölmediği için çok rahat bir şekilde indirebiliyoruz. Şöyle indirelim bunları. Aha askerlerimle savaşıyor. Hadi ölmeyeyim, ölmeyeyim. Öldürün askerlerimi, öldürdüler, tamam. Öldürmeseler diyecektim, hayırdı. Güçlüyü hemen çıkaralım. Ben ooo, güçlüye bak sen. Güçlü. Aa sonra büyücü var. Oğlum bayağı iyi. Bundan sonra büyücü var. Hemen şuradan iki yüz unuttuk. iki yüz alalım buradan da hemen şöyle toplayalım. Mis gibi. Aha burada fight var. Gelin bakayım gel. Siz benimle daha kapışmadınız. Aa Goatleo öldü. Öldü Goatleo. Kaçma kaçma ama kaçıyor ki. Kaçıyor ki Goatleo. Aha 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 aha. Savaş. Neyse. Biz burada arkamızdakileri öldürelim. Aa bunları tek atıyorum artık. Çok iyi. Oğlum adamın bir binasına gireceksin. Aa. Adamın binasına girdi adam. Ama bu kadar da bu tecrübesizlikle hiç yakışmadı yani. Yani bu tecrübesizlik hiç yakışmadı, öyle söyleyeyim sana. Aa bunları tek atıyorum. Niye şimdi tek atamıyorum? Şöyle hemen şu topçu seviyesini de bir indirelim. Kardeşim seni indireceğiz ama Goatleo yapacak bir şey yok, üzülmüyorsun. Aa saldıramıyorum ona orada. Kendi bir köyündeyken saldıramıyorum, onu fark ettim. Şimdi şurada kontrol var, takip et var. Beni takip et, edin ya siz. Siz gelin bakayım, beni takip edin. Bu Goatleo'yu buradan çıkarmayacağız. Hadi bakalım. Bu adamın kalesini almaya geldik buraya. Gel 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 gel, saldırın çocuklar. Her oğlum geri kalanınız nerede? Rahip mayip niye orada ya? Bak adam benimkilerle savaşıyor. Aha öldü. Adam be öldü. Şöyle N P C indirdik, tamam. Saldırın çocuklar bunlara. Öldük ama saldır. Saldır, şuradan saldır tuşuna basacağım. Oradayken saldır aynen. Şimdi full orada takılacaklar bu bunu yaptığım için bu sayede. O siz de böyle yapabilirsiniz yani şu an. Artık full orada. Aa ama bak sen, ama bak. Ama senin yaptığın çok ayıp Goatleo.
Benim askerlerimi öldürüyorsun sen. Gel buraya. Sen gel. E. E. Yani ne kazandın şu an? Yani ne kazandın ha? Hepsini öldürdüm. Hepsini öldürdüm. E, hepsi gitti. Şunu da öldür. Şu, şunu indiremeyeceğim büyük ihtimal çünkü öleceğim. Bakayım, evet öldük. Aa, onu öldürseydim ya. Aman. Öldüremeden durduk. Şimdi buradan hemen şuradan büyücüyü de açalım. Ya rahibimiz var ama rahip bir işe yaramıyor ya. Şuradan büyücü açtık. Buradan şövalyeyi de açtık. Şövalyeye bak. Oğlum bayağı iyiler. Şimdi şuradan ne yapacağımızı hemen söyleyeyim. Biraz daha döndüreceğiz. Rahip çok beğenmedim. Rahip bir işe yaramıyor bence. Bak burada epik ya da efsane yapacağız abi. Daha on iki hakkımız var. Yine rahip geldi. Olsun olsun. Rahip gelebilir. Yani son üç hakkım falan kalınca belki de rollamayı durdurabilirim. Yine mi rahip? Duvar geldi. Duvar gelme artık bak. Bizim kaç şansımız var abi? yüzde on. Yani bu yüzde on ne demek? Bir tane. Aha, elektrik. İşte bu. Bu kadar. Bu kadar. Elektrik geldi. Ölebilir mi peki diğerleri de? Elektriği bir göreyim. Elektriğin çıkmasını görmek istiyorum abi. Aciliyetten görmem lazım onu, öyle söyleyeyim sana. Saldırın bakayım çocuklar. Saldır saldır. Oğlum var ya, tüm her yeri fethedecek güçteyim şu an. Baksana şunlara, bizim çocuklar kendi kendilerine savaşıyor zaten. Artık gerek bile yok yani hiçbirine. Şöyle savaşalım. İndin. Sen de indin. N P C indirdim. elli elli kazanıyoruz. Bayağı askerimiz var. O yüzden çok rahatız. Tabii rahibin ölmesi lazım bunun içi her şeyden önce. Yani bunu başarı... Ama sen, ama sen böyle bir şey yok. Oğlum bu nasıl bir yürek gibi, adam direkt daldı öldü. Bak bu da mesela bize dalıyor. Oğlum bu ne? Ama senin öyle bir dalış hakkın yok. Öyle bir dalma hakkın da yok. Ana! Goat Leo gitti. Oğlum Leo gitti. <laughs> Adam o kadar çok öldürdü ki adamı. Adam pes etti. Haydi çocuklar saldırın şunlara, saldırın şunlara. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Bu kadar basit. Bunu da indirirsek tamam. Ve evet, bakalım elektrik ne yapıyormuş, bunu da görmüş olduk. Oğlum bu ne, bu kim? on milyonluk adam geldi bir anda. Buradan iyi para kazarız ama. Elektrik. Oğlum bu ne? Adam adam çok güçlü bir anda. Oğlum bu ne, bu ne, bu ne, bu ne? Saldırın. Allah için saldırın çocuklar, bir işe yarayın da saldırın şunlara. Bunlara bir saldırın Allah için. At bombayı, at bombayı. Bir tane daha at, bitti bomba. Eyvah eyvah, bomba bitti. Bir boss doğdu mu? Eyvah. Bir boss doğdu. Oğlum biz bunları nasıl yeneceğiz? Boss'u indirdi değil mi o adam? E tabi indirir o boss'u. Çocuklar saldırın. Bak biz de üç leveliz. Ben de üç levelim. Saldır saldır. Aynen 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 aynen. Ölümsüz ne? O ne oğlum, adamda ölümsüz diye bir şey var. Hizmetçileri indirdik. Bak hepsi yüz veriyor. Çok güzel. Çocuklar sağa girin. Sağa girin, sola girin. Bir şeyler yapın ama. Bir şeyler yapın artık. Tamam. Hadi bak. Oğlum adam gitti bir anda ya. Tamam. Seni de indirdik. dokuz bin beş yüzümüz var. Hemen ben hemen gideyim. Diğer tarafa gideyim bence. Hop şöyle N P C'yi indirdik. Tamam. Ama elektrik sa- saldırman lazım çocuğum senin. Sen niye öyle duruyorsun? Oğlum bu adam niye burada duruyor? Savun dedim, saldır dedim şu an. Yani o niye öyle duruyor ya? Oğlum işe, iş yapsana biraz. Şimdi şövalyeyi açtık. Son şövalyemizi de açtık. Artık bundan sonra zaten bir şey alamıyoruz fark ettiyseniz. Ee, biraz artık güçlendirmelere bakacağız. Hemen buradan o yüzden hemen iki bine hemen ikinci seviye yaptık. Şöyle şuradan toplayalım. Dükkanda bakalım bize göre bir şey var mı? Dükkanda bize göre hiçbir şey yok. Harika. Burada sınırlı ve paralar var. Tabii sınırlı dediği şey oğlum otuz dokuza niye? Oha.
Bu paketleri hocam bence yapımcı bir güncelle. Hani öyle bir şey yok yani, ben sana öyle söyleyeyim. Öyle bir öyle bir özel durum yok yani. Bunların hepsi üç seviye olduğu için biraz sorun yaşıyoruz tabii ki de doğal olarak. Şöyle indirdik bunu da, harikasınız çocuklar. Harikasınız. Haydi bakalım. Oo. Oğlum bu ne? Adam dönüyor mönüyor, böyle şey olabilir mi? Saldırdık ama çok yakına gittik. O silahlar bize bir anda patlayacak aynen. Bak. O silahlar patlayacağını biliyorum abi. O silahlar bir anda bende patlayacak yani doğal olarak. Şöyle gidelim. Ee, şu an en büyük rakibimiz soldaki rakip adam, on milyon parası var adamın. Böyle bir zenginlik olamaz ya. Niye benim böyle bu kadar, ben niye ben bu kadar zengin değilim? Şöyle hadi bunları hemen indirelim. Bunlar güzel para veriyor bize ya. üç bin sekiz yüz. Hemen şuradan şunu da indirdik. Aynen öyle bak. Şunları indirip öleceğim. İndiremeden mi öleceğim? Şunu indireyim bari, güzel. Seni indireyim. Ah, son bıçağı vuramadım ya. Ve evet, bayağı geliştik abi. yetmiş k para yaptık. Bu ne demek? Bize harika kılıcı artık alabiliriz ve en güçlü kılıcı aldık. Harika kılıca bak oğlum. Bayağı kalın duruyor ve şu ana kadar bin beş yüz on altı tane asker kestik efendim. Şimdi biliyorsunuz ki elli bine yeni adaya gidiyorduk. O yüzden elli bine birazdan yeni adaya gideceğiz ama öncesi biraz savaşalım ya. Bakalım neler oluyor, neler bitiyor. Şu an sanırım en güçlüsü benim. Aynen öyle. Aa, oğlum burada siz siz burada niye savaşıyorsunuz? Hayırdır? Şuraya bak oğlum, adamlar bizi bizi böyle... Oğlum oha, çok vurdum. Hop. Şimdi bayağı vuruyorum. Bayağı iyi, bayağı vuruyoruz. Şurada hediyemizi alalım. E, bunu almışız. beş yüzü aldım ve bini aldım şu an şöyle. Aynen hop şunu. Şimdi oha. Oğlum çok vuruyoruz. Efsane bir şey oldu. İn, in, in. Oha. Şimdi bu kadar vurmayı hiç beklemiyordum. Öyle söyleyeyim size. Bu kadar vurmayı hiç ama hiç beklemiyordum. Şunlar bize iki yüz elli para veriyor. O yüzden bu N P C'ler çok önemli. Tamam aynen öyle. Ay öldük öldük ama olsun. Yeni ada yaşayacağız şimdi. Yeni adada büyük ihtimal yine petrol gelecek. Yine kılıçlar gelecek diye düşünüyorum. Bakalım yeni adaya gidelim abi hemen. elli bine yeni adamızı açtık. Bine yolu açıyoruz bine. Hemen yol ve burada Valkyrie, kalkancı, pazar ekstra gelir diyor. Kat dekorasyonu, yiyecek, ahşap jaki, kat, heykel, kale, yay, hedefler, bir sürü bir sürü şey açıldı. Bakalım bunları biz ne kadar ilerleyebileceğiz. Aslında yüz K'ya ben e, Rebirth atabilirim ama atmayı tercih etmedim. Gerek olduğunu düşünmüyorum Rebirth'e. Onu da hemen şöyle belirteyim abi. Baksana şunu oğlum. Efsane bir kılıcımız var. Şurada biraz yine döndürelim. Ben efsanevi geleceğini düşünüyorum ya. Yayın çok bir işe yaradığını düşünmüyorum ya bunun. Elektrik bir işe yaramıyor. Bence efsanevi gelecek, inanıyorum. İnanıyorum abi ben. İnanıyorsam başarabilirim. Rahip geldi. Rahip istemiyorum. Hiç görmedik bu arada. Efsanevi hiç bu çarkta geçerken de görmedik. Yani ona göre bir şey atmasını istiyorum. Hayır gelme. Efsanevi gelsin ya abi, yüzde bir ya. Yani bunu yaklaşık yirmi tane açmışızdır. yüzde yirmi şanstan gelebilir bence ya. Ben inanıyorum şahsen. Haydi bakalım. Rahip diyor. Hiç görmedik bu arada ya. En azından efsanevi görelim hocam. yüzde bir ama Görelim en azından ya da ölümsüz gördük. Tamam bak ilk defa gördük. Ve bu bize bir işaret olduğunu düşünüyorum. Bakalım gelecek mi? Elektrik mi geldi? Yığ geldi. Elektrik de gelmedi. Hocam tekrar açtık. Lütfen gelsin artık, rahip geliyor. Rahip geldi ya. Abi istemiyorum. üç son üç hakkımız. Yine rahip geldi. Çok fazla rahip var. Rahip istemiyorum. Tekrar bakalım ne geliyor. Oğlum duvar ne alaka ya? Abi duvar ne alaka? Tekrar geldi. Haydi oğlum ölümsüzü görelim ya. Bir kere gördük. Onun da fotoğrafını da göremedik bu arada. Yani onu göz söyleyeyim size. Aha gördüm. Yapma be. Yığ geldi. Yani üzdü. Üzdü. Niye üzdü? Ölümsüz iki defa gördük. Biri bayağı yakında ama yapacak bir şey yok abi artık. Buralarda savaşa dediğimiz hazırmış. iki bin parayı da aldık. Şuradan hemen iki yüz alalım. Bayağı para kasmışız direkt biz bunu yaparken. Azıcık para kasıp yine buradan bir şey alalım. Hiç kapı falan uğraşmıyorum ya. Kapıyla mı uğraşacağım? Aha. Bu adam bu adam benim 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 askerlerimle uğraşıyor. Ben de senin seninle uğraşırım. Ben de seninle uğraşırım. Benim askerlerimle uğraşırsam ben, aha gel bakayım. Gel bakayım Minecraft skinli geldi. Oğlum bu ne? Bu ne? Bir anda beş yüz kişi oldu adamlar. Saldırın. Lay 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 oğlum. Oy bak bak nasıl nasıl ay nasıl erittim nasıl erittim. Böyle bir eritiş yok. Gel bakayım Yosua. Yosua'ya oğlum oha ana nasıl öldük bu kadar ya. Valla bu kadar hızlı ölmeyi beklemiyordum. iki yüz olmuş mudur? Olmamıştır ama biz gelene kadar zaten orası aynen on bin olur. Bakalım on bine neler alabiliriz burada. Kalkancı alabiliriz sekiz bin dolar. Bir gidelim bakalım. yirmi bine pazar diyor. Pazar almayacağım. Kat dekorasyonu, yiyecek, ahşap jaki, kale, dekorasyon, heykel var. En mantıklısı kalkancı. Bakalım kalkancı alalım ve kalkancı böyle gözüküyor. Kalkanı var. Mesela vuruyor mu onları bilmiyorum ama. Vuruyor mu bilmiyorum ama kalkancımız bize iş yapacağını ben düşünüyorum. Bayağı iyi oldu kalkancı almamız. Şöyle bizim upgrade edebileceğim bir şey var mı? Hepsi çok pahalı tabii. Hepsi çok, artık çok pahalıya upgrade oluyor. üç level max beş bin istiyor. Baksana abi beş bine ben upgrade yapacağım. on iki bine Valkyrie açarım. Bu on iki bin harbiden ne alaka? Ablas Pride gel bakayım sen gel gel. Gel bakayım. dört vuruş. dört vuruşa indi adam. Şöyle ben buraya abi boss istiyorum. Ama önce öleyim. Ve sonra boss çağıracağım buraya. Bakalım nasıl olacak. Hemen şöyle bir gidelim. Hemen beni öldürseniz çocuklar. Ben şuradan sizden para kasayım. Siz de beni öldürün aynı zamanda. Aynen şöyle hop bak. Bir ölelim. Aynen öyle güzel. Öldük. Şimdi boss çağırma vakti. En güçlü zaten benim. O yüzden rahat bir galibiyet alacağımı düşünüyorum. Yani inşallah galibiyet alırım. Şuradan dükkan ve boss çağır diyelim. Bir boss oluştur diyoruz. yetmiş dokuz Robux veriyorum buna ve bakalım ne olacak. Haydi bakalım. Oğlum aha aha aha, hayır hayır. Oğlum adam aldı direkt. Oğlum ben boss'un bu kadar küçük bir şey olduğunu düşünmedim. Bütün Robux'um boşa gitti. Bütün Robux'um boşa gitti. Abi hiç böyle bir şey planlamamıştım. Ben bayağı zengin olacağımı düşünüyordum. Oğlum adam adam boss'a tek attı. Oğlum bu kadar kolay bir şeyse bu. Niye yapıyorsunuz ki bunu? Abi inanamıyorum ya. Dolandırıldım. Harbiden net bir şekilde dolandırıldım. Ben böyle bir çok sinirliyim şu an.
Şu an çok sinirliyim. Oğlum hepinizi öldüreceğim lan. Hepinizi öldüreceğim. Bana acil kapı. Kapı yaptım. Kapı. Aha, kapıyı da yaptık. Ha, çok sinirliyim şu an ya. Aa, dolandırıldım.